Gördüğümüz şu ağaç, şu çöp kutusu ve şu böceğin ortak noktaları nedir biliyor musunuz? Bunların her biri yaşadığımız çevrenin bir parçasıdır. Peki biz insanların çevresinde neler vardır? Bütün gördüklerimiz, dokunduklarımız, işittiklerimiz, kokladıklarımız ve tattığımız şeylerin toplamı bizim çevremizi oluşturur. Her canlının kendine özel bir çevresi vardır. Peki bu çocukların çevresinde neler vardır? Bu park, oynadıkları top, çimen, soludukları hava ve hatta şu arı bu çocukların çevresini oluşturur. Arıya gelince onun çevresi farklıdır. Bu çocuklardan başka, çiçeklerdeki bal özü ve petek yapmalarına yardımcı olan bazı bitkilerin çıkardığı bal mumu benzeri madde ve kovanda beraberce yaşadıkları binlerce arı onların çevresini oluşturur. Başka canlıların çevresi bu çocuklardan da arıdan da farklıdır. Örneğin şu zürafalar oldukça kuru bir ortamda yaşarlar. Çevrelerinde fazla ağaç yoktur. Ama var olduğu kadarıyla bu ağaçlar yaprakları ve dallarıyla beslenen zürafalar için son derece önemlidir. Zürafanın çevresinde su da bol değildir. Zavallı hayvan bir su birikintisi bulmak için bazen günlerce dolaşmak zorunda kalır. Uzun boynu yüzünden bulduğu suyu da oldukça zor içer. Etrafında gezinen kuşlar, zürafanın çevresini oluşturan birçok hayvan türünden biridir. Bu kuşlar, zürafaların derisini böceklerden temizleyerek derisinin sağlıklı kalmasını sağlarlar. Bu çevrenin unsurlarından biri de aslandır. Bu nedenle de zürafaların aç bir aslana yem olmamak için her zaman dikkatli olmaları gerekir.
Zürafaların kuru ve tozlu çevrelerine karşın timsahın çevresi sudan geçilmez. Timsahlar nehir, göl ve bataklıklarda yaşarlar. Çevreleri yeşil bitki örtüsü ve yabani otlarla çevrilidir. Birçok kuş ve balık türü de timsahın çevresini oluşturanlar arasındadır. Bu hayvanlar timsahın beslenebilmesi açısından önemlidir. Bir canlının çevresi üzerinde bilgi sahibi olmamız için onun yaşadığı çevreye dikkatle bakmamız, gezindiği yerleri, yediği besinleri bilmemiz gereklidir. Bir böceğin çevresini kendinizi bir an için onun yerine koyarak tanıyabilirsiniz. Bu videoyu seyrettikten sonra bir kağıda su içindeki bir timsahı ve çevresindeki bitki ve hayvanları çizin. Elbette biz insanların da içinde yaşadıkları bir çevre vardır. Etrafımızdaki en ufak canlıdan en büyüğüne kadar her cisim ve canlı biz insanların çevresini oluşturur. Şimdi gelin bu hayvanın çevresine dikkatle bakalım. Zürafaların çevresi bizimkine ne kadar benziyor? Peki bizim çevremizden farklılıkları nelerdir? Sadece dikkatle bakarak bile çevremizle ilgili birçok bilginin sahibi olabiliriz.